Eskiden teknoloji ve iletişim bugün bildiğimizden çok farklıydı. 5G, kablosuz ağ ve sosyal medyaya dair bir işaret yoktu. Her şey hızla ilerledi ve şimdi dünyamız dijital inovasyon ve bağlanabilirlikle güçlendiriliyor ve bu her türden yeni imkanların önünü açıyor.
Artificial intelligence is one of the big technology game changers, and here in the western Greek city of Patras, researchers are using it to revolutionize our homes.
Yapay zeka, teknolojide oyunun kurallarını değiştiren en önemli unsurlardan biri. Ve burada Batı Yunanistan kenti Patras'ta araştırmacılar bunu evlerimizde devrim yaratmak için kullanıyor.
With more and more of us living longer, putting a strain on health and social care systems, assisted living has become a buzzword in the world of tech.
İnsanlar giderek daha uzun yaşıyor, sağlık ve sosyal bakım sistemlerini daha fazla zorluyorken destekli yaşam teknoloji dünyasında popüler bir terim haline geldi.
Bu üniversite binasının içine girin. Geleceğin akıllı evini göreceksiniz. Yaşlı, engelli ya da kronik hastalıklardan müzdarip insanlar için tasarlandı. Amaç bağımsızlığı sürdürmek. Duvarda akıllı bir ayna var. Yüz tanıma teknolojisini kullanarak hastalık belirtilerini tespit edebiliyor.
The mirror measures basic but critical biometric modalities, like the heart rate, like the pressure, or they can monitor the eye pupil and indicate, which can indicate potential future problems with the liver and many more.
Ayna, kalp atış hızı, kan basıncı gibi temel ama kritik önem taşıyan biyometrik modaliteleri ölçüyor ya da göz bebeklerini izleyebiliyor. Bu da karaciğerle ilgili gelecekte karşılaşılabilecek muhtemel sorunları ve daha fazlasını gösterebiliyor. Ve tüm bu bilgiler doğrudan doktora ve aile üyelerine gönderiliyor.
And all this information are directly sent either to the doctor or to the family members.
Hastane hizmetleri evin içine getiriliyor. Bir sensör giyen Kostas, rehabilitasyon egzersizlerini gösteriyor. Vücudunu kullanarak hareket eden noktayı yeşil dairenin içinde tutması gerekiyor. Doktoru nasıl ilerlediği hakkında bilgilendirilecek.
Now the typical hospital infrastructure is reaching their limit, their capacity.
Şu an bildiğimiz anlamda hastanelerin altyapısı limitlerine, kapasitesine ulaşıyor.
This is quite clear, and the future is going to be worse. So it's quite clear that any service that we can take from the hospital and do it at home, it's going to be critical and very helpful for the hospital and the health system as a whole.
Gelecekte bu daha kötü olacak. Bu nedenle hastaneden alabileceğimiz ve evde yapabileceğimiz herhangi bir hizmetin hastaneler ve bütün sağlık sistemi için kritik ve çok yararlı olacağı aşikar.
Αλεξάνδρα, κλείσε την πόρτα.
Sesli komutlar kapı ve pencereleri açıp kapayabiliyor ve ışığı kontrol edebiliyor. Sensörler evde yaşayan kişinin hareketlerini izleyerek davranışlarında bir değişiklik olması halinde demans gibi hastalıkların erken belirtilerini tespit edebiliyor.
Θα ήμουν ευχαριστημένος να την είχα σπίτι μου, γιατί θα μου εξασφάλιζε ασφάλεια και θα είχα τον γιατρό σαν να έχω τον γιατρό μέσα στο σπίτι.
Evimde böyle bir teknolojiye sahip olmak beni mutlu ederdi çünkü bu beni güvence altına alır. Evde doktor varmış gibi olurdu.
Akıllı ev, yapay zeka kullanan bir bulut sistemiyle çalışıyor. Ancak bu biraz fazla büyük birader sizi gözetliyor durumu değil mi?
We are generating events that something has happened.
Bir şeylerin yaşandığı olayları oluşturuyoruz.
So, for example, in case of a fall, we know that the fall has taken place.
Mesela bir düşme durumunda düşme eyleminin gerçekleştiğini biliyoruz. Bu kadar.
That's it. No data, no images, no picture, no video of the person that has fallen.
Düşen insana ait video yok, resim yok, fotoğraf yok, veri yok.
Avrupa'da ufukta beliren 5G ile artan bağlanabilirlik, akıllı ev teknolojisini bir sonraki seviyeye taşımaya yardımcı olacak.
Huawei has been in Europe for 20 years, working closely with universities and other partners to deploy and enable technologies like AI in combination with 5G in order to facilitate the healthcare sector, which is very much related to smart home, and boost competitiveness and growth in Europe.
Huawei, akıllı ev ile çok yakından ilgili olan sağlık sektörünü rahatlatmak, Avrupa'da rekabet gücünü ve büyümeyi desteklemek amacıyla 5G ile birlikte yapay zeka gibi teknolojileri mümkün kılmak için Avrupa'da 20 yıldır üniversiteler ve diğer ortaklarla yakın bir şekilde çalışıyor. Büyüyen ve yaşlanan nüfusla nasıl başa çıkılacağı Avrupa ve ötesi için bir sorun. Patras'ta geliştirilen akıllı ev konsepti belki de bir çare sunabilir.